Bekle olacak bir saniye.
Olacak.
Bekliyorum. Kapatayım mı ekran paylaşımı?
Yo, açık kalabilir.
Yok, fark etmez.
Tamam.
Tamamdır.
Tamam.
Bir saniye.
Herkese merhaba.
Evet, geldi. Tamamdır, gelmiş.
Herkese merhaba. Cebir Çalıştayı'nın paralel iki konuşmasının son konuşmacısına denk geldik. Başta hem YouTube'dan hem de Zoom'dan katılan bütün katılımcılara teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ve son konuşmasını gerçekleştirmek üzere sözü Sercan Ağa'ya vermeden önce sorularınız olursa hem chat sayfasına hem de yayın esnasında sesinizi açıp sorabilirsiniz. Sözü Sercan Ağa'ya bırakıyorum.
Teşekkürler Hasan. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Türkiye Matematik Kulübü'ne bana bu konuşma imkanı verdiği için teşekkür ederim. Ben bugün size biraz fuzzy alt kümelerden ve alt gruplardan bahsedeceğim. Yani önce fuzzy alt kümeler nereden çıkmış ondan kısaca bahsedeyim. 1960'larda Lütfi Zadeh diye bir matematikçi, aynı zamanda mühendis, fuzzy makine öğrenmesi için bir küme sistemi oluşturuyor ve bu fuzzy mantıkla başlıyor. Ondan sonra üzerine işte kümeler kuruluyor ve bugüne kadar geliyor. Üstüne cebirsel yapılar dahi kuruluyor. O zaman başlayalım. Kısaca hemen aralarda sorularınızı sorarsanız takılmadan devam ederiz. Önce kısaca bir fuzzy küme nedir ondan bahsedelim. X boştan farklı keyfi bir küme olsun. Mu A da x'ten 0,1 bir fonksiyon olsun. A kümesini şöyle tanımlıyoruz. Mu x virgül mu a x'lerden oluşacak öyle ki x'ler x'in elemanı. Bu kümeye x üzerinde tanımlı bir fuzzy küme veya x'in bir fuzzy alt kümesi diyoruz. Burada mu a x üzerindeki elemanların aitlik fonksiyonu oluyor ve buradaki mu a x değeri de x'lerin aitlik dereceleri oluyor fuzzy alt kümesine. Devam ediyorum. Şimdi kısaca bir örnekte bunu daha net anlayabiliriz. Şimdi bir X kümesi TMK'daki aktif üyelerden oluşsun. Burada X üzerinde uzun boylu öğrencilerin aşağıdaki üyelik fonksiyonuyla X üzerinde bir fuzzy alt küme oluşturur. Nasıl tanımlamışız fuzzy aitlik fonksiyonumuzu? 1.70'ten uzunsa eğer bir değerini alsın. 1.65 ve 1.70 arasındaysa 0.9 derecesinde ait olsun kümeye. 1.60 ve 1.65 arasındaysa 0.5, 1.55 ile 1.60 arasındaysa 0.2 ve 1.55'ten kısaysa bu kümeye ait olmasın. Yani değeri 0 olsun aitlik değeri derecesi. Şimdi A kümesi şöyle oluşuyor. S mu A S'lerden oluşuyor. Mu A S neydi? Mesela kendi üzerimden olacak. Sercan 1.70'ten uzun ve aitlik derecesi 1 oldu. Bir G elemanı var bu kümede. Aitlik derecesi 0.9'muş. Yani bu G elemanı için boyunun 1.60 ve 1.70 arasında olduğunu anlayabiliyoruz. Benzer şekilde F için aitlik derecesi 0.5, onun da 1.60 ve 1.65 olduğunu söyleyebiliyoruz. Ve diğer değerler için de buna benzer yorum yapabiliyoruz.
Evet, kısaca bir not girersek araya. Klasik küme teorisinde eğer bir eleman kümeye aitse 1, değilse 0 değerini alıyor bildiğiniz üzere. Bu da aslında fuzzy kümelerde klasik kümelerin bir genişlemesi gibi. Bu her küme aslında bir fuzzy küme oluyor. Evet, orada nasıl tanımlıyoruz? X bir küme. Eğer X kümenin elemanı ise 1 değerini alıyor. Kümenin elemanı ise 0 değerini alıyor. Daha düşünürsek. Bundan sonra da X kümesi üzerinde bir fuzzy kümeyi sadece üyelik fonksiyonu ile belirleyeceğiz. X üzerinde tüm fuzzy kümelerin kümesini de fx ile göstereceğiz. Şimdi fuzzy boş kümeyi nasıl tanımlarız ona bakalım. Mu A bir fuzzy alt küme olsun X üzerinde. Eğer X'in her elemanı için mu A sıfıra eşitse mu A'ya X üzerinde boş fuzzy küme diyoruz ve bunu phi ile gösteriyoruz. Fuzzy evrensel küme nasıl tanımlanır? Her x eleman x için mu A 1'e eşitse, mu A x 1'e eşitse mu A fuzzy kümesine fuzzy evrensel küme diyoruz. Mu A fuzzy evrensel kümesini de K ile gösteriyoruz. Tekrar bir tanımımız var. Mu A, mu yine fx'in elemanı olsun. Yani fuzzy alt küme olsun. Mu'nun görüntüsü mu x'lerden oluşacak, öyle ki x eleman x şeklinde tanımlıyor. Bu mu x'ler de 0-1 aralığında olduğu için aslında 0-1 aralığındaki değerlerden oluşuyor mu'nun görüntüsü. Mu'nun destek kümesi de x eleman x'lerden oluşuyor. Öyle ki mu sıfırdan büyük elemanların oluşturduğu, aitlik derecesi sıfırdan büyük elemanların oluşturduğu küme de mu fuzzy kümesinin destek kümesi oluyor. Burada fuzzy alt kümeler nasıl tanımlanır onu kısaca anlatalım. Mu ve teta iki tane fuzzy alt küme olsun. Her x eleman x için mu x teta x'ten küçük eşitse mu'ye teta'nın fuzzy alt kümesi denir. Bu da benzer şekilde klasik kümedeki notasyonla mu alt küme teta şeklinde gösterilir. Mu birleşim teta ve mu kesişim teta da bir mu ve teta fuzzy alt kümeyken bunların birleşim ve kesişimi de yine fuzzy alt küme olur. Bunlar nasıl yapılır onu bakalım. Mu birleşim teta'yı şöyle tanımlıyoruz. Her x eleman x için mu birleşim teta x, mu x supremum teta x. Yani burada supremumdan kastım iki eleman arası, iki değer arasında büyük olanı seçeceğiz. Mu kesişim teta x de mu x infimum teta x şeklinde tanımlıyor. Burada infimumdan kastım da yine yazdığım gibi küçük olanı seçeceğiz. Devam edersek bunlar için bir örnek verelim, daha anlamlı olsun bizim için. X'i ABC seçelim. Mu ve teta x'in fuzzy alt kümeleri aşağıdaki gibi tanımlansın aitlik fonksiyonlarıyla. Mu x'i şöyle tanımlamışız. X A eşitse 0,4, B eşitse 0,8 ve C eşitse 0,2'miş.
Elemanların aitlik dereceleri. Theta x'i de x a eşitse 0,1, b eşitse 1, c eşitse de 0,4 ile tanımlamışız. Şimdi mü birleşim teta'yı nasıl tanımlarız? Mü birleşim teta'yı tanımlamak için yukarıdaki tanımı kullanıyoruz. Mü birleşim teta, mü tet, mü a supremum teta A. Neydi? Değerleri neydi? 0,4 ve 0,1. Bunlardan büyük olanı seçtiğimde 0,4 oluyor. Benzer şekilde mü B için de aynı işlemi uygularsak B'nin değerleri mü'de 0,8 aitlik derecesi, teta'da 1. Bu durumda büyük olanı seçtiğimiz için, birleşime baktığım için 1 değerini alıyor. C için de benzer şekilde de işlemleri uyguladığımızda, tanımı uyguladığımızda 0,4 değerini alıyor. Yan tarafta da küçük bir şekilde kesişimi gösterdim. Burada da zaten aradaki supremum işaretini ters çevirip infimum yaparsak da küçük olanları seçeceğiz kesişim tanımladığımız için. <clears throat> Burada da 0, A için 0,1 çünkü 0,4 ile 0,1'de küçük olanı seçtik. B için 0,8 ve C için de 0,2 oldu. Mü A birleşim X'i şöyle tanımlıyoruz o halde. X eşittir A iken 0,4, X eşittir B iken 1 ve X C iken 0,4 şeklinde. Mü kesişim B'yi de teta'yı da şöyle tanımlıyoruz. X A iken 0,1, B iken 0,8, X C iken de 0,2 derecesini alıyor. Şimdi kısa bir teorem, yani birkaç tane şey anlatacağım bir teorem var burada. Çok benzer şekilde aslında klasik kümeye benzer teorem, bir ifadeler diyebilirim. Şimdi mü, teta ve beta fx'in elemanı olsun. Yani mü, teta ve beta fuzzy alt kümeler olsun. Mü birleşim teta, teta birleşim mü'ye eşittir. Çok bariz zaten. Supremum seçmemiz o yer değiştirme problem yaratmıyor bize. Benzer şekilde mü kesişim teta da teta kesişim mü'ye eşit oluyor. Bu üç tane fuzzy kümenin, yani fuzzy alt kümeler birleşme özelliğini de sağlar. Yani parantezleri kaydırmam herhangi bir problem çıkmaz hem birleşimde hem kesişimde. Ya bu çok bariz aslında. Mü birleşim mü'ye eşit, mü kesişim mü yine mü'ye eşit. Aynı klasik kümelerdeki gibi. Şimdi buradaki phi ve chi yukarıda da bahsetmiştim. Phi olan fuzzy boş küme, chi olan da fuzzy evrensel küme. Mü birleşim phi mü'ye verir. Neden? Çünkü fuzzy boş kümede her elemanın aitlik derecesi sıfırdı ve ben supremum alıyorum. Supremum aldığım için her halükarda mü'deki elemanlar bir aitlik derecesi olacak ve çoğunlukla sıfırdan büyük olacak. Ve o zaman her zaman mü'yü verir bana bu birleşim. Kesişimde de benzer şekilde her eleman sıfır. O zaman hepsi sıfır olduğu için diğer taraf hep büyük eşit olacak sıfırdan. Bu durumda da yine bana boş kümeyi verecek. Mü kesişim boş küme bize boş kümeyi verecek. Yine aslında aynı klasik küme teorisindeki gibi. Mü birleşim K da K'ya eşittir. Zaten K'da bütün elemanların aitlik dereceleri 1 olduğundan her halükarda mü'dekiler ondan küçük eşit olacak. Mü kesişim K da yine mü'ye eşit olacak benzer sebepten ötürü.
Son olarak da bu fuzzy alt kümeler üzerinde birleşim ve kesişim işlemleri dağılma özelliğini sağlar soldan sağdan. Şimdi kısaca bir tekrar bir tanımımız var. Mü yine bir fuzzy alt küme olsun. Her x eleman x için x'in tümleyenini 1 eksi mü x şeklinde tanımlıyoruz. Buna da işte her x eleman x için yaptığımızda buna mü'nün tümleyeni diyoruz. Bu aslında benim en sonda yapacağım güzel ispat için, çok keyifli ispat için bir temel. Burada mü'nün alfa seviye kümelerini tanımlayacağız. Şöyle tanımlıyoruz onu da. X boştan farklı bir küme olsun. Mü fuzzy alt küme olsun yine. Alfa da 0-1 aralığında bir değer olsun. Alfa seviye kümemizi şöyle tanımlıyoruz. X'lerden oluşacak öyle ki mü x'ler alfadan büyük olacak. Bu da zaten x'in bir alt kümesi olacak bariz şekilde. Bir örnekle bunu yapalım. Hemen örnek 1.2'de mü fuzzy kümesini 0.3 fuzzy alt kümesi için alfayı 0.3 seçersek A neydi? 0.4'te A'nın aitlik derecesi. B'nin aitlik derecesi de 0.8'de. C'ninki de 0.2'ydi. Mü alfayı ben 0.3 seçtim. Alfa 0.3'lerden büyük olacak elemanları alacağım burada. Evet, o durumda A ve B bu mü alfa seviye kümesinin elemanları olur. Şimdi fuzzy alt gruplara geçtik. Önce bir iki fuzzy alt küme arasındaki çarpımı tanımlayacağız. Ondan sonra grup tanımı nasıl verilir bir fuzzy alt kümeyde onu göreceğiz. Şimdi bu bölümde G bir grup, G de grubun birimi olarak alınacak. Mü ve nü fuzzy alt kümeler. Her x eleman G için işte mü çarpı nü'yü şöyle tanımlıyoruz. Önce x eşittir y işlem z olacak şekilde bütün olasılıkları içeride yazıyoruz. Bunların supremumunu alıyoruz önce, infimumunu alıyoruz öncelikle. Daha sonra da bu infimumların supremumunu alıyoruz. Buna iki fuzzy kümenin çarpımı diyoruz. Bunu örnekle anlatacağım, daha anlaşılır olacaktır. Mü fuzzy kümesinin tersi de her x eleman g için mü üzeri eksi 1 x'i mü üzeri mü x üzeri eksi 1 şeklinde tanımlıyoruz. Yani ters yazdığımızda aslında elemanın tersini almamız yeterli olacak bize. Şimdi bu çarpımı nasıl tanımlarız? Onun için bir örnek verelim. G'yi Z3 toplamsal grubu olarak alalım ve bunun üzerinde tanımlı fuzzy alt kümeleri de mü ve nü'yü de aşağıdaki gibi tanımlayalım. Kusura bakmayın. Mü'yü şöyle tanımlamışız. X 0, 0'a eşitken 3 bölü 4, x 1 ve 2 eşitken de 1 bölü 7 şeklinde. Nü'yü de x 0'a eşit 0 ve 1'e eşitken 1 bölü 2, x 2'ye eşitken de 1 bölü 8 şeklinde tanımlamışız. Bu durumda bu çarpım işlemi nasıl tanımlanır diyor. Mü ve nü arasındaki çarpım nasıl tanımlanır diyor.
Şimdi ne demiştik? Önce bu x eşittir y işlem z olabilecek şekildeki bütün ikilileri alacağız. O zaman ne yapabilirim? 0 eşittir 0 artı 0 olabilir. 1 artı 2 olabilir ve 2 artı 1 olabilir. O zaman bunları içeri yazıyorum ve her birisi için mü ve nü değerlerine bakıyorum. Y artı z'lerin ve onların infimumlarını alıyorum önce. Ne yapmışım? 0, mü 0 ve nü 0 için yapmışım. Mü 1, nü 2 ve mü 2, nü 1 için. Burada da değerlerini yazdım. 3 bölü 4, 1 bölü 2'nin infimumu, 1 bölü 7, 1 bölü 8'in infimumu ve 1 bölü 7, 1 bölü 2'nin infimumunu aldım. Bunları seçtikten sonra bu kümenin supremumunu alıyorum daha sonra. Bu kümenin supremumu da 1 bölü 2. O halde mü çarpı nü 0, 1 bölü 2'ye eşitmiş. Benzer şekilde 1 için de aynı işlemleri uyguluyorum. Önce infimum 1'i verebilecek olanlara bakıyorum. 1, 0, 0, 1 ve 2, 2. Bu elemanları içeriye yazdıktan sonra yine infimum alıp supremum aldıktan sonra mü 1'in 1 bölü 2'ye eşit olduğunu görüyorum. Aynı şeyi mü 2 için de yaparsak 1 bölü 7'ye buluyoruz yine infimum ve supremumu hesapladıktan sonra. O halde mü çarpı nü'yü şöyle tanımlıyoruz. X 0 ve 1'e eşitken 1 bölü 2, x 2'ye eşitken de 1 bölü 7 olarak tanımlanıyor. Şimdi bir mü fuzzy alt kümesi üzerinde bir grubu nasıl tanımlarız ona bakalım şimdi de. G yıldız bir grup olsun. Mü bir fuzzy alt küme olsun. Her x virgül y eleman G için mü x işlem y, mü x infimum mü y'den büyük eşit ve mü x üzeri eksi 1 mü x'ten büyük eşitse mü y G üzerinde bir fuzzy alt grup diyoruz. G grubu üzerindeki tüm fuzzy alt grupların kümesini de FG G ile göstereceğiz. Şimdi bunu hemen bir örnekle tekrar açıklarsak. Bu sefer Z4 toplamsal grubunu alırım. Biliyorum bütün örnekler değişmeli ama böyle daha net görülebiliyor. O yüzden böyle yaptım. Z4 toplamsal grubunu aldım ve mu x fuzzy alt kümemi de şu aitlik fonksiyonuyla tanımladım. X 0, 2 iken yani 0, 2 iken 1 bölü 2, x 1 ve 3 iken de 1 bölü 3 şeklinde. Bu bir alt grup mudur diye bakacağım şimdi. Yani yukarıdaki koşulları sağlatmaya çalışacağım bu mu x kümesi bunları sağlıyor mu diye bakacağım. Her x virgül eleman Z4 için mu x artı y büyük eşit midir? Mu x infimum mu y. X eşittir 0, y eşittir 0 için x artı y 0 eşit. 0'da 1 bölü 2 eşitti. 1 bölü 2 infimum 1 bölü 2 yine 1 bölü 2 oldu. 0, 0, 0 için sağlandı. 0, 1 için bakarsak 0 artı 1, 1. Onun aitlik derecesi 1 bölü 3'tü.
İçeride yine 0 ve 1'in infimumunu aldım. O da 1 bölü 3 eşit. Bunda da problem çıkmadı. Benzer şekilde 0, 2 için, 0, 2 ikilisi için de aynı şey geçerli. Ve böyle 0, 3, 1, 1, 1, 2, 1, 3 hepsi için kontrol ettiğimizde bu koşul, birinci koşul sağlanmış oldu. Yani her x virgül y eleman Z4 için mu x artı y büyük eşittir mu x infimum mu y oldu. Şimdi diğer koşula bakalım. Mu x üzeri eksi 1 mu x'ten büyük eşit mi? X eşittir 0 için x'in tersi Z4'te 0 zaten. 0'ın aitlik derecesi 1 bölü 2 idi. O da zaten 0'ın aitlik derecesinden büyük oluyor. 1 bölü 2 büyük eşit oluyor. 1 için yine tersi 1'in tersi 3. Zaten ikisi de aynı aitlik derecesine sahip. Burada da bir problem çıkmıyor. 2 için de 2'nin tersi 2. 2'nin tersi 2 olduğu için o da 1 bölü 2. Onda da bir problem yok. 3 için de benzer şey geçerli. Bu durumda her x eleman Z4 için mu x üzeri eksi 1 mu x'ten büyük eşit oldu. O zaman bu tanımladığım mu aitlik fonksiyonu Z4'ün bir alt grubu oldu. Yani mu elemanıdır FG Z4 oldu. Burada kısa bir teorem var. Mu bir fuzzy alt grup olsun. Bu durumda her x eleman G için birim her zaman o herhangi bir x'ten büyük eşittir birimin değeri. Bunu kısaca ispatlayalım hemen. Ben birimi nasıl yazabiliyorum grup içinde?
Pardon.
Tabii. Buyur Gülsen.
Sercan, burada grubun sonlu mu sonsuz mu bir koşul var mı?
Koşul yok şu an. Yani herhangi bir grup. G grubu.
Peki bir slide daha geriye gidebilir misin? Bir şeye daha bakmak istiyorum.
Tabii.
Burada abelyon olan bir grupta çalıştık. Acaba abelyon olmayan bir grupta çalışsaydık nasıl bir şey elde edebilirdik?
Bu yani abel olmayan gruptan ziyade aşağıda tanımladığım fuzzy alt küme ile alakalı.
Ne yapardık?
Eğer fuzzy alt kümede değerleri düzgün oturtturabilirsem bir abelyon olmayan bir grupta da bir fuzzy alt küme bulabilirim. Ya şimdi yazamam hemen yaz desen ama biraz uğraşsam herhalde S3 için mesela en aklıma gelen ilk örnek için S3 için bir şeyler bulunabilir diye düşünüyorum.
Hı hı. O zaman aslında sonsuz gruplarda da belli bir parçalıyoruz gibi yani aslında.
Tabii. Gibi. Yani aslında bütün sonsuz grubun bir sürü elemanını alıp onlara değerler veriyorum. Yani aslında küçültmüş oluyorum grubu bir noktada. Yani o klasik grup gibi olmuyor ama belli, gördüğünüz üzere.
Evet, galiba fuzzy alt grup veya alt küme kavramı da buradan geliyor olsa gerek. Belli bir grupla başlıyoruz en başta.
Evet. Aynen.
Daha sonrasında onun alt kümesi ve alt grupları ile ilgileniyoruz fuzzy.
Aynen.
Peki.
Tam olarak öyle aslında.
Şimdi devam ediyorum. Neydi teoremimiz? Birimin aitlik derecesi her zaman herhangi bir x elemanından büyük olur. X elemanının aitlik derecesinden büyük olur. Şimdi biz birimi nasıl yazabiliyoruz? X çarpı x üzeri 1 şeklinde yazarsak grupta. Başlayalım. Mü E'yi nasıl yazabilirim o halde? Mü x çarpı x üzeri eksi 1. Ben biliyorum ki mü fuzzy alt grup olduğundan bu mü x infimum mü x üzeri mü x'ten büyük eşit. Neden böyle? Çünkü bu aslında mü x infimum mü x üzeri eksi 1'den büyük eşit. Ama ben bir ikinci fuzzy alt grup olmanın ikinci koşulundan mü x üzeri eksi 1'in mü x'ten büyük eşit olduğunu biliyorum. Ve bu durumda mü x infimum mü x de mü x'e eşit oldu. Ve o halde gördük ki birimin aitlik derecesi her zaman bir x elemanından büyük oluyor. X elemanının aitlik derecesinden büyük oluyor. Ve başta bahsettiğim böyle tatlı, güzel ispat, bu teorem burada. Mü'yü bir alt grup, fuzzy alt grup küme olarak aldım. Fuzzy alt grup, mü'nün fuzzy alt grup olması için if and only, yani ancak ve ancak şu durumda fuzzy alt grup durmuyor. Her alfa eleman image mu, yani mü'nün görüntüsündeki her alfa ve bununla birlikte birimden küçük olan her beta eleman, her beta için beta 0-1 aralığında bu küme K diyorum bunun tamamına. Mü alfa x eleman G'lerden oluşacak öyle ki mü x büyük eşit alfa. Alfa seviye kümesinin G'de alt grup olmasıdır. Yani şu K kümesindeki bütün alfa elemanları için mü alfalar G'nin alt grubuysa mü de fuzzy alt grup oluyor. Bunun ispatı da çok temiz geldi bana. Şimdi mü'yü alalım. Mü en başta sol taraftan başlayıp sağ tarafın olduğunu gösterelim. Mü fuzzy alt grup olsun. O zaman her alfa eleman K için mü alfa G'nin alt grubu mudur? Onu kontrol edelim. Önce bu küme boştan farklı mı ona bakalım. Sonra da alt grup testini uygulayıp eğer alt grup mu değil mi onu görelim. Alfa eleman K olsun. Alfaya o zaman tanımdan dolayı alfa elemanıdır ya image mu veya alfa o K'da image mu'dan farklı olan betaların olduğu kısımdadır alfa. Bu durumda alfa eleman mu x olacak şekilde bir tane x eleman G vardır. Alfa eleman K olduğundan. Alfa mu x'e eşitse biliyoruz ki mu x birimin aitlik derecesinden her zaman küçük olacak. Yani mu x küçük eşittir mu eg. O halde birim de mu alfanın elemanı oldu bu durumda.
O zaman bu mu alfa kümesinin boştan farklı olduğunu gördük. Şimdi alt grup testine bakalım doğru mu? Yani x işlem y üzeri eksi 1 mu alfada mı?
Pardon, ondan önce ben bir statement'ı galiba anlayamadım.
Hı.
Bir daha bir gelebilir misin?
Hangi? Tabii.
Mü'yü fuzzy alt grup değil, şu an şey yok, alt grup olarak şu an başlıyoruz. Sağ tarafı mı göstermeye çalışıyorum?
Evet. Sağ tarafı göstermeye çalışıyoruz. Evet.
Alfa seviye kümesinin G'de alt grup olması.
Hı hı.
Peki, tamam.
Tamam. Önce zaten birim orada mı, yani boştan farklı mı bir küme, ona baktık. Şimdi de x işlem y üzeri eksi 1 mu alfada mı ona bakıyoruz. Mü, yani bunu mu x işlem y üzeri eksi 1'i aitlik derecesine bakıyoruz o halde. O alfadan büyük eşit olacak mı? Biz biliyoruz ki fuzzy mü fuzzy alt grup olduğundan mü x infimum mü y üzeri eksi 1'den büyük eşit mü x işlem y üzeri eksi 1. Bunun da biliyoruz ki y üzeri eksi 1 y'den küçük, y'den büyük eşit oluyordu her zaman. O zaman diğer taraftaki eşitsizlik de sağlanır. Yani mü x mü infimum mü y de sol taraftan küçük oldu. Zaten biliyorum ki x virgül y alfanın elemanları, mü alfanın elemanları olduğundan alfadan büyük eşitler bunlar. Bu durumda da ben ne buldum? Mü x işlem y üzeri eksi 1'in alfadan büyük eşit olduğunu buldum. O halde x işlem y üzeri eksi 1 de mü alfadaymış. Bu durumda da mü alfanın bir G'nin bir alt grubu olduğunu göstermiş oldum. Şimdi diğer tarafa bakalım. Yani mü alfalar alt grupken mü bir fuzzy alt grup olur mu? Onun için her alfa eleman K için mü alfa G'nin alt grubu olsun dedim. Mü fuzzy alt grup mudur onu kontrol edeceğim. Yani her x virgül y eleman G için mü x işlem y mü x infimum mü y'den büyük eşit olacak ve mü x üzeri eksi 1 mü x'ten büyük eşit olacak. Bu sağlanır mı onu kontrol edelim. Şimdi onun için mü x eşittir a ve mü y eşittir b olacak şekilde A ve B'leri seçelim. Ve A infimum B de T'ye eşit olsun. Mü x A'ya eşit ve T'den büyük eşit. Çünkü
Yani aslında bu A veya B'den bir tanesine eşitti.
aynen öyle. Yani bir 0-1 aralığında bir değer aslında T değeri. Mü x A'dan büyük eşit olduğundan ve o zaman biliyorum ki T'den büyük eşittir mü x. B de T'den büyük eşittir. Bu durumda x virgül y elemanıdır. Mü t, yani T seviye kümesinin elemanı olur x ve y. Bu da x virgül y mü t'nin elemanıysa ve olduğundan mü t de alt grup olduğundan X işlem Y de mü T'dedir. Çünkü kapalı olması gerekiyor alt grup olduğu için. Bu durumda mü x virgül y de mü x işlem y de T'den büyük eşit olur. O da eşittir A işlem A infimum B'ydi. Yukarıda söylemiştik onu da. Bu durumda mü x ve bu da işte mü x işlem y mü x infimum mü y'den büyük eşit olmuş oldu. Yani ilk koşulu sağlattık. Şimdi mü x üzeri eksi 1 mü x'ten büyük eşit mi ona bakalım. Şimdi mü x'i A seçelim. Mü x eşittir A'ya eşit olsun. Biliyorum ki x eleman, bu durumda x elemanıdır. Mü A seviye kümesi, yani seviye kümesinin elemanıdır ve mü A da G'nin alt grubu. Mü A G'nin alt grubu olduğundan o zaman burada x'in tersinden de bahsedebilirim. Yani x'in tersi de mü A'nın elemanıdır. Bu durumda ben biliyorum ki mü A x üzeri eksi 1 mü x'ten büyük eşittir. Neden? Çünkü mü x üzeri eksi 1 mü A'nın elemanı olduğundan x üzeri eksi 1 her zaman A'dan büyük eşit olacak bu kümenin elemanı olduğundan. O da zaten A'yı da ben mü x'e eşit bulmuştum. O zaman bu koşul, ikinci koşul da sağlanmış oldu. Her iki koşul da sağlandığından mü G'nin bir fuzzy alt grubu oldu. Benim anlatacaklarım bu kadar. Sizin sorularınız varsa dinleyebilirim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz bu konuşmayı verdiğin için.
Sorusu olan var mı?
Ya aslında benim bir tane var ama şimdi biraz hangi sayfada olduğunu hatırlamıyorum. Galiba 7. sayfadaydı.
Hangisi?
Hatırlamıyorum ama 7. sayfadaydı.
Soru neydi?
<laughs>
Soru neydi?
Bir 7. sayfaya gelelim. Orada bir örnekle alakalı olması lazım.
Tabii.
Evet. Şimdi burada en son burada union'ı alırken 0,4'ü hem bir sonraki bir daha tıklarsan 0,4'ü iki tane şey almış oldu. A ve C almış oldu bir daha.
Evet. Ben yanlış yazmışım.
Şimdi sen,
Dikkatimden kaçmış. <laughs>
<laughs> okey.
Yani dediğin gibi x eşittir A ve C iken 0,4 değerini alacak. X eşittir B iken 1 değerini alacak. Buraya takıldın sanırım.
Yok, o fazla yazımdan değil de acaba dedim hani yukarıda bununla ilgili genel bir şey mi var yoksa verdiğin değerlerle mi alakalı böyle aynı sonucu elde edebiliyoruz?
Ha. Verdiğim değerler, yani değerlerle alakalı tabii ki de. Bakarsan 0,4, yani ne dedik? A için ne dedim? A birleşim B, mü birleşim teta'yı nasıl tanımladım ben? Yukarıda neydi? İki tane, ikisinde de A'nın değerini alıyorum ve büyük olanı seçiyorum. A'nın değeri birinde 0,4, birinde 0,1. Ben büyük olanı seçeceğim için 0,4'ü aldım. B de aynı şekilde, C de aynı şekilde. O yüzden buradaki değerlerin hepsi aslında bu iki fonksiyon diyeyim, aitlik fonksiyonunda aynı değerleri karşılaştırıyorum sadece. Hani özel bir durumu yok çok da.
Bir de ben bir şey sormak istiyorum.
Tabii.
Şimdi normal sen de zaten anlatırken hep hani zaten klasik kümenin aynısı dedin de ben de pek hani çok benzeri, yani çok benzeri.
Aynısı şöyle aynısı. Tabii.
Hani tek farkı sadece oraya bir derece mi atıyoruz? Hani ya da bir kümenin içinde derecelendiriyor muyuz?
Yani tek farkı aynı, yani şöyle klasik kümeler aslında daha aşağıda. Bu daha genel bir şey. Yani nasıl analiz topolojiden daha özel bir konuysa bu da fuzzy kümelerde klasik kümelerden daha genel bir konu. Yani burada aslında her klasik küme bir fuzzy küme. Oradaki özelliklerin çoğu da buraya taşınabiliyor. Ama hepsi taşınmıyor tabii.
Anladım şimdi.
Özel koşullar olabiliyor bazı durumlarda.
Ben ya çok aksini düşünüyorum bunun. Bunun daha altta kaldığına inanıyorum. Bilemiyorum. Belki yanlış düşünüyorum ama zaten o topoloji analiz çok karşılaştırılması şey mümkün olmayan bir şey gibi geliyor bana. Çünkü analizin altında topoloji yatıyor gibi değil. O zaman bence de topolojinin altında <laughs> analiz yatıyor olabilir. Ama
Yani biri önce çıkıyor aslında. Analiz daha önce çıkıyor da topoloji ister istemez buna benzer, yani buna benzer şekilde daha genelleştiriyor analizdeki bütün kavramları. Bu da aynı şekilde.
evet, ama grup teori de çok geç çıkıyor.
Tabii. Ya, polinomlarla uğraşıyoruz önce zaten. O yüzden grup teoriye varana kadar yolumuz çok uzun dediğin gibi.
Ama evet.
Pekala.
Başka sorunuz varsa zaten e-mailim var. Oradan iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Ya da Discord sunucusunda ben de varım.
Şöyle şuraya da atayım Discord sunucusu demişken linki. Buradan gelip sorabilirsiniz, tartışabiliriz bu konuları.
Kesinlikle.
Başka sorusu olan yok sanırım. Evet, yok. İyi o zaman çok teşekkür ederiz Sercan.
Ben teşekkür ederim tekrardan hepinize geldiğiniz için ve Türkiye Matematik Kulübü'ne bu şansı bana verdiği için.
Güzel konuşma için. Ne demek, rica ederiz. Rica ederiz. Peki o zaman görüşmek